Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Case doksan B ve Yılmazlar zirai ilaçlama tarım aletiyle naramıza zehir sıkacağız. YouTube'da ilk videom, heyecanlıyım. İyi seyirler. Sabah nara ilaçlamamızı yapmıştık. Öğlen sonu da böyle fıstığın içindeki boruları toplam topluyor bulunmaktayız. Yusuf ne yapıyorsun? Allah Allah. Aylak aylak video çekiyorum, ne yapayım? Evet arkadaşlar, fıstık sulama için yağmurlama borularını ve tabancalarını döşüyoruz.
Hadi millet, hadi millet.
El salla Yusuf. El salla. Ehlen ve sehlen şermuta. Yallah.